İnsanüstü olmanın temel prensipleri şifacı olmak, bir takım gizli güçlere sahip olmak, insanları uzaktan kontrol etmek ve benzeri. Bu kavramlar nereden nasıl geliyor? Bunları anlatmaya çalışacağım. Umarım sonuna kadar izlersiniz.
Evet arkadaşlar, bugün biraz farklı bir konuyu işleyeceğiz.
Sevgiler.
İnsanüstü olmak. İnsanüstü bir takım özellikleri olduğunu iddia etmek, şifacı olmak gibi kavramların temeline inmeye çalışacağız. Biraz zor konu. Kullandığım kelimelere dikkat etmeye de çalışmak zorundayım. Çünkü insanların bir özelliği vardır. Anlamak istediği gibi anlar. Diğer bir özelliği de şudur. Bir yalana inanmak için gerekli zihin yapısını oluşturduktan sonra ne yapabiliyor musun? O yalanı ona harika bir şekilde söyleyecek kişiye gider ve ikna olur. Halbuki zihin ikna olmaya dünden razıdır. Bu konuda anlaşalım. Yani hiç kimse zihnen yatkın olmadığı hiçbir şeye inandırılmaz. Örneğin dünyada tüm din adamları insan üstüdür. Bunlar değişik şekillerde sıfatlanır ama ortak özellikleri insan üstü oluşudur. Bakınız bu kitapta nedenleriyle yazdım. Nasıl insan üstü oluyorlar? Ya da normal bir kişi nasıl insan üstü olabilir? Ya da birileri bir din, bir inanç oluşturabilirler. Bunlar mümkün. Fakat insan üstü olmak kavramı, şifacı olmak kavramı, bir takım güçlere sahip olmak kavramının iki boyutu vardır. Bunlardan bir tanesi inanç boyutudur. İkincisi ticari boyutudur. Şimdi inançsal boyutta bir insanın nasıl insan üstü olduğunu size Türk mitolojisi bir kitapçığı yazdım. Oradan okumaya çalışacağım. Çünkü benim görüşüme göre birçok dinin, hatta Orta Doğu'da da ortaya çıkan birçok dinin mitolojik veya mistik tarafı, metafizik tarafını Türk mitolojisinden aldığını düşünüyorum. Yani Türk mitolojisi ve Hinduizm beraberliğinden söz edebiliriz. Şimdi Kartal kültünden bahsedeyim size. Kartal kültü. Türk mitolojisi, kartal kültü. Biraz uzun bir konu işte Yakut Türklerine göre. Hayat ağacı meselesi, Tanrı katına çıkma meselesi. Bu kısımları atlıyorum. Çünkü bunlara çok rahat her yerde ulaşabileceğiniz bilgiler. Bizi ilgilendiren tarafa geçelim. Bakınız şimdi. Tanrı insanları kötülüklerden alıkoymak için kartalı gönderir. Ancak insanlar onun dilinden anlamazlar. Kartal Tanrı'dan yardım ister. Tanrı da ilk, ilk rastladığı insana kamlık kudretini verir. Kartal ağaç altında uyuyan bir kadına rastlar, onunla ilişki kurar ve kadın hamile kalır. Ondan doğan çocuk ilk kam olur. Bakınız, işte insan üstü olmanın, din adamının insan üstü olmasının temel prensibi budur. Az önce de söyledim, tekrar ediyorum. Sami dinlerde dahil olmak üzere, yani Orta Doğu'daki dinlerde dahil olmak üzere, İnançların metafizik veya mistik tarafı Türk mitolojisinden ve Hinduizm'den etkilenmiştir. Unutmayalım. Şimdi ilk kamı oluşturduk. Bu ilk kam. Yani insanüstü. Şimdi bunun 4 tane özelliği var. Fakat bizi ilgilendiren iki şey var. Bunlardan bir tanesi, bakın, Tanrı ile direkt irtibat kurma yeteneği. Bakın bu diğer insanları ikna edebilmek için mükemmel bir yöntemdir. Düşünün, karşınızda bir birey var. Tanrı ile direkt irtibat kurabiliyor. Başka? İnsan üstü. Zaten bakın beynin yapısında maalesef paranormal, yani gerçeklere, gerçek dışı, gerçekte ispat edilmesi mümkün olmayan kavramlara inanç yeteneği vardır. Biraz beynimiz sanaldır. Onun için zaten Kur'an-ı Kerim kitaplarıma baktığınız zaman, buradaki diğer videolarıma baktığınız zaman Kur'an-ı Kerim'i bir matematik kitabı diye tanımlamamın asıl nedeni budur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de temel prensip olarak baktığınız zaman sizden insan üstü olmanız istenmiyor. Sadece ve sadece kendinize ve çevrenize zararı olmayan bir insan olmanız isteniyor. Bu kadar basit. Yani olayın eğer ahlaki boyutuna bakıyorsak, ahlaki boyutunda bu. İnsan gelişimi, insan tekamülü açısından baktığımızda tabii ki başka konular var. Bu konuları bu kitapta yazdım. Kur'an-ı Kerim'in tüm konuları. İçinde işlediği konuları. Şimdi bakın, birileri sizin karşınıza gelip Ben insanüstüyüm der. İşte bir takım şifa yöntemlerinden bahseder. Şifacı olduğunu söyleyebilir. Bir takım Kur'an tabiriyle ins ve cins kavramı vardır. Görünen ve görünmeyen varlıklar. Görünmeyen varlıklarla bir şeyler yaptığını iddia edebilir. Böyle bir şeyin olmadığını net ifade edebiliyoruz. Bunun için bu kitapta bakınız profesyonel yalancılar kısmı vardır. Profesyonel yalancılar kısmı iyi okunabiliyor mu bilmem. Şöyle bir tanımlamada bulundum. İnsanların ön yargılarına uygun sunumlar yaparak, yani zihin hazır, hazır zihine uygun sunum yapıyor. Bakın ikna edilmek yoktur. İkna edilmeye hazır zihin vardır. İnsanların ön yargılarına uygun sunumlar yaparak, daha açık ifade ile inanmadığını karşı tarafa söyleyerek madde ve statü kazanmaktır. Yani size söylediği hiçbir şeye kendi de inanmıyor. Mesela adam dese ki ya kardeş bak siz beni insanüstü olarak görüyorsunuz, bir takım şifacı olarak görüyorsunuz. Kardeşim yapmayın etmeyin deseniz dahi o kişiler onu hala insanüstü olarak görmeye devam edecek. Çünkü algı bozuldu mu geri kalanı geliyor. Algı bozulmuştur. Hatta Kur'an'da bir ayet vardır. Der ki Tahrim suresindedir bu. Yaratılmış her şey karşımıza kul olarak çıkacak. Dikkat ediniz. Şimdi bunun için çoğunlukla işte şifacı olduğunu, peygamber olduğunu, daha marjinal ifadeyle Mehdi olduğunu iddia eden birileriyle mutlaka karşılaşacaksınız. Mehdiyat kültü zaten Zerdüştlükten gelir arkadaşlar. İlk Mehdi Zerdüşt'tür. Bunlar insanları önünde eğilmek üzere kutsal, yani insan üstü bir özellik satma tekniğidir. Fazla ciddiye almamak gerekiyor ama Mezopotamya kültürü hakim olduğu için bizde biraz korku ve biat kaynaklı bu tür sıkıntılar maalesef yaşıyoruz. Örnek veriyorum. Burada şöyle bir örnek verdim işte. Bir bireyin atacağı bilmem şefkat tokatı mesela. Uzaktan, değil mi? Ya da birilerinin sizi uzaktan yönlendirdiğini iddia etmesi. Şimdi burada yeni bir kavramı size söyleyeceğim. Çok fazla popüler olmayan kavramlardan bir tanesidir. Sizotipal kişilik tipi vardır. Sizotipal.
Bunlar bu kitapta görebilirsiniz. İnancın insan psikolojisi üzerindeki etkileri. Onun için kitapta inansal boyutla ilgilendik. Çünkü inansal boyut insan psikolojisi üzerinde, özellikle korku merkezli, insanın bilgi ve yeteneğini daraltıcı, beynin düzgün çalışmasını daraltıcı bir hamledir. Çünkü din adamı tarih boyunca diğer insanlara pek yaşama hakkı verme taraftarı olmamıştır. Her şeyini kontrol etmek istemiştir. Şimdi insana dair her şeyi kontrol edebilmeniz için sizin her şeye dair en ince ayrıntısına kadar kurallar belirlemeniz gerekiyor. Başka türlü sana neye inansınlar? Bak, bir de şu var, bakın. Eğer insanüstü olmasanız bir takım şifai yöntemler, muska gibi, büyü gibi yöntemleriniz yoksa insanlar kendi gibi birine neden inansınlar ki? Hatta müşrikler ne diyorlardı peygamberimize? Aa, o da sizin gibi bir insan. Çünkü Allah ona ben insanım de dedirtiyordu. Neden bunu söylüyor? Çünkü onların inandıkları, arkasından koştukları insan değil de ondan. Hakikaten de insan değil yani. Şimdi sizotipal kişilik bozukluğunu anlatayım. Bakın bunlar kendilerinde acayip inançlar ya da büyüsel düşünce, batıl inanç, gayipten haber verme ya da inanma, telepati ya da altıncı his, çocuklarda ve ergenlerde saçma sapan düşünceler ya da bunlar üzerinde düşünüp durma. Yani olmayacak şeyler üzerine bu adamlar kafa yorarlar. Bunu biz paranoyaklarda da görürüz. İleri düzey paranoyaklarda da görürüz. Bu paranoyaklarda zaten sizotipallik ile paranoyaklık arasında ince bir çizgi vardır. Bu bir kişilik bozukluğudur. Yani kendilik bozukluğudur ve zamanla değişmez. Bu çok mühimdir. Eğer onun anlattığı insanüstü hikayelere, saçma sapan hikayelere, gerçekleşmesi mümkün olmayan kavramlara inanmazsanız, gücü varsa sizi kesin cezalandırır. Bu kitapta yazdım onu. Gücü varsa onlardan korkun ha, söyleyeyim size. Sonra özellikleri neler? Olağan dışı algısal yaşantıları. Bunlar arasında belirli illüzyonlar vardır. Acayip düşünmüş biçimi ve konuşma. Belirsiz, çevresel, mecazi, aşırı abartılı falan filan. Hatta kendini yerden yere atma, fırlama falan filan gibi davranışlar görebilirsiniz bunlarda. İkna etmek için her yolu denerler. Atar, birden kendini atar. <laughs> Ya da işte insanları uzaktan kontrol ettiğini iddia ederler. Böyle tuhaf varlıklar ki hatta burada bu kitapta yine <clears throat> varoş dinini terk edin kısmı vardır. Varoş dinini terk edin kısmında bunlardan bahsettim. Yani inanç sisteminin insan psikolojisi üzerine etkisinden bahsettik. Dolayısıyla Herkes senin gibi normal bir insan. Kimsenin ardından koşmana veya kimseye bir psikolojik üstünlük vermene gerek yok. Hiç kimseyi kendinden üstün kabul etmene gerek yok ki siz bu konuda kendinizi bir şekilde ikna etmek zorundasınız. Statüsü ne olursa olsun hiç kimse senden üstün değildir. Zaten inanç sistemimizin genel prensibine baktığınız zaman insani tekamül boyutunda az önce içerikte söyledim. Sadece ve sadece kendinize ve çevrenize zarar vermeyen insan olun yeterlidir. Yani bu kadar. Sizden uçan, kaçan olmanız falan istenmiyor. Doğal olarak bu şifacı arkadaşlarımıza ki bunlar bakın içerikte yazdım çok iddialı dal kavuklardır ha söyleyeyim size. Öyle kesin yapalım, böyle kesin yapalım falan filan yapmıyorlar. Yapabildikleri yok. Çünkü eğer bu insanların gerçekten de yöntem, metot ya da uygulamaları ki 21. yüzyılda spiritüelistler için de aynı şeyi söyleyebiliriz. İşe yarıyor olsalardı, değil mi? Bu kadar doktora, bu kadar ilaca gerek kalır mıydı? Kendinize dikkat edin. Sevgiler.